Merhaba, ben 5B sınıfından Sıla Balcı. Şimdi size farklı peçete modellerinden yaptığım yeni süs eşyalarını tanıtacağım. Gördüğünüz gibi peçeteler sadece bir yerleri silmekte yaramıyor. Farklı süs eşyaları adında da geçiyor. Mesela şimdi gördüğünüz gibi stickerlardan, peçeteden ve arkasında gözükmeyen mıknatıslarla yeni bir farklı bir nesne, süs eşyası tanıtıyorum. Burada farklı modelim var. Yine böyle. Görüyorsunuz gibi. Böyle yine arkasında mıknatıs var. Yani böyle Justin Bieber hayranı ya da farklı bir ünlü hayranı olanlar için. Bu da işte One Direction hayranı olan bir arkadaşıma yapmıştım bunda. Yine arkasında bunun da gözükmeyen mıknatıslar var. Peçeteleri, yani bunun yapımı çok kolay aslında. Peçetelerden işte bu hem kitap aralığı hem de buzdolabı süsü, işte mıknatıslı, mesela işte bir yerlere koymak için bantla da yapıştırabilirsin bunu. Ama arkasında mıknatıs olduğu için hani daha iyi duruyor en azından. Mesela kalorifere yapışabiliyor bu. Çok güzel, ya da buzdolabında çok güzel duruyor bu. Bunun farklı modellerini yapıyorum ben. Bu peçetelerin kırmızı renklisi var, mor renklisi var. Ama benim zamanım sadece bunları, hani bunları ben tam tamına 6-10 dakika civarında yapıyorum hepsini. Bunu yapma tam tamına 3 dakika sürüyor aslında. Çok güzel bir güzel. Aslında benim bu çok işime yarıyor. Hani ben bunu okuldaki dolabıma da yapıştırabilirim. Evimdeki kaloriferime de yapıştırabilirim. Bunu kitap aralığı olarak da kullanabilirim. Şöyle kullanabilirim. Bunun hemen içine açtığımızda hop kitap aralığı çıkıyor. Görüyorsunuz ki kitap aralığı burada. Yani ben bunu örnek süs olsun diye koydum. Hani istiyorsan bunu alırsın, koyarsın, başka bir kitap aralığı yerleştirirsin içine. Hem kitap aralığı hem de buzdolabı magnet olarak kullanılabiliyor. Mesela ben şimdi size göstereyim şöyle. Hani ne güzel biçimde duruyor diye. Şimdi görüyorsunuz, mesela bir tane çok güzel duruyor. Gerçekten güzel bir görünüm kazanıyor.
Çünkü içinde böyle mesela böyle ses çıkarmasının sebebi içinde magnet olması. Ama hani inanın gerçekten çok güzel bir görünüm sağlıyor. Şöyle ben yakınlaştırayım. Hani en azından işimize yarar. Hani hem kitap aralığı hem evimizde güzel mesela hani böyle yırtık duvar falan olur. Onları kaplaması mesela benim böyle kaloriferimde mesela hani boş boş duracağına en azından güzel bir görünüm kazansın istedim. Gerçekten de işime yaradı. Benim amacım peçetelerin sadece yemekte hani bir yerleri silmekte kullanmamasını anlatmak. Yani hani mesela kitap aralığı sadece kartondan olur diyorlar. Hayır, kartondan olması gerekmiyor. Ben peçeteden yaptım, sticker'dan yaptım, mıknatıstan yaptım. Hem de iki tane özelliği var. Böyle magnetli duruyor. Hem de kitap aralığı olarak kullanılıyor. Hani sadece peçete pardon özür dilerim. Hani sadece kitap aralığı kartondan yapılacak diye bir özellik yok. Hani böyle peçeteden de yapılabiliyor. Hem de gerçekten güzel duruyor mesela. Çok güzel duruyor yani. İşte böyle güzel bir görünüm kazanıyor. Yani amacım böyle güzel bir görünüm kazanması her yerin. Ayrıca stickerların, kağıtların, kalemlerin boş boş kullanılması. Mesela ben buraya böyle şeyler yazdım. Kağıt ve kalem kullanarak stickerla da yapıştırdım yani. Görüyorsunuz ki peçete. Arkasında mıknatıs var, gözükmüyor demiştim. Yine böyle. Beni dinlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.